Esselamu Aleyküm kardeşlerim. Kendilerini vazgeçilmez kabul edenler, ben olmasam her iş yatar diyenler, işte 2 dakikalık saltanatınız olacak. O taht misali, o musalla taşında bir kardeşimiz Rabbine vasıl oldu. Şu anda Yasin okundu, dua yapıyor. Amin diyoruz. Amin. Amin. Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile bize kadar ulaştıranları da haberdar eyle diyerek hocamız dua ediyor. Aziz şehitlerimizin ruhlarına vasıl eyle.
Bilhassa bugün buraya toplanmamıza vesile olan ve biraz önce defnetmiş olduğumuz Müzeyyen ablamızın da ruhuna
Müzeyyen adlı hanımefendiymiş vefat eden.
Günahlarını affeyle, makamını cennet eyle.
Amin. Kabir azabını def ve ref eyle Allah'ım diyor.
Cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi.
Kabrini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle, cehennem çukurlarından bir çukur eyleme diye dua ediyor hocamız. Amin. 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 Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. Şekil A'da görüldüğü gibi sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam İzâ mâtel abdu inkata'a ameluhu illâ min selât. Bir kul vefat ettiğinde üç şey hariç ameli kesilir. Sadakatun cariyetun, sadaka-i cariye yani sürekli devam eden bir sadaka. Ev ilmun yuntefe'u bihi veya faydalanılan bir ilim. Ev veledun salihun yedû lehu veya salih ona dua eden bir evlat hariç onun amel defteri kesilir buyuruyor. Evet, şu anda yakınları, evlatları, torunları dağılıyor. Rabbimiz hanımefendiye rahmet ve mağfiret eylesin. Mekanı cennet olsun. Son nefesimizde eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diye diye Rabbimiz cümlemize ve cümle inananlara çene kapamak nasip eylesin. Dün ben de senin gibiydim. Unutma hüdayı. Yarın sen de benim gibi olacaksın. Oku Fatiha'yı diyor. Selam, sevgi, hürmet ve muhabbetlerimizi arz ediyoruz. Bartın Kavallar Caddesi Mezarlığı, Rabbimiz ahirete irtihal eden bütün ehli imanın ve ehli İslam'ın da gönderdiğimiz duaları, ruhlarını haberdar et ya Rabbi. Son nefeste eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh diyerek cümlemize ve cümle inananlara çene kapamak nasibi müyesser eyle ya Rabbi. Huzuruna vasıl olan Müzeyyen kardeşimizin de mekanını cennet eyle ya Rabbi. Tanımıyoruz ama hakkında hayır dua ediyoruz. Biz bizden sonraki neslin de aynı şekilde bizim ardımızdan hayırlı bir dua ile anmalarını, Hazreti İbrahim atamızın Estaizu billah, Bismillah, Rabbi cealni mukimas salati ve min zurriyeti Rabbena ve tekabbel dua. Rabbim beni zürriyetimden namaz kılan bir nesili halk et ve bizim dualarımızı kabul et anlamında duasına her zaman icabet ediyoruz. Rabbi cealni mukimas salati. Rabbim Ve min zurriyeti, benim zürriyetimden namaz kılanları halk eyle. Öyle bir topluluk halk eyle. Rabbena tekabbel ve tekabbel dua. Ve Rabbimiz duamızı kabul eyle. Rabbena firli, Rabbimiz beni bağışla. Ve li valideyye, anne babamı bağışla. Ve lil mu'minine, bütün inananlara bağışla. Yevme yekumul hisab, hesap günü bizi Rabbimiz annemizi babamızı ve bütün inananları bağışlasın diyor ve atamız İbrahim Aleyhisselam'ın duasına amin diyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.